Sayın Genel Başkanım, Sayın Genel Müdürüm, bilgi ve iletişim teknolojileri sektörünün değerli temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarının çok kıymetli temsilcileri, sayın basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler. Öncelikle Türkiye Bilişim Derneği tarafından düzenlenen Ulusal Bilişim Kurultayı'nın sizlerle birlikte bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyor, sizleri şahsım ve kurumum adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Az önce Sayın Genel Müdürüm çok önemli bir konuya değindiler. Bir, açık kaynak. İki, Pardus. Sayın Genel Müdürüm, bu noktada sizlerin deneyim ve tecrübesinden istifade etmek istediğimizi buradan e, ifade etmek istiyorum. E, açık kaynak dediğimiz zaman hani bunu kendi hayatında deneyimli, deneyimlemiş birisi olarak açık kaynak dediğimiz zaman en büyük kısıtımızın kaynak olduğunu, yani yapmış olduğumuz veya ortaya koymuş olduğumuz bir hizmetle alakalı bu hizmetin devamlılığı, bu hizmetin sürdürülebilirliği, bu hizmetin bizden sonra gelenlere aktarılması noktasında kaynak üretilmesi, yani kitap olabilir, dokümanta-, dokümantasyon olabilir. Burada çok büyük eksikler olduğunu, hele hele yerli kaynak, yani bunun Türkçeleştirilmesi, az önce Sayın Genel Müdürüm de ifade ettiler. Ee, burada açık kaynakla Türkçeyi tanıyan, Türkçe'ye göre adapte olan yazılımlar üretme noktasında ciddi bir kaynak oluşturma gayreti içerisinde ol-, olmuş olduğunuzu takdirle, e, konuşmanızda arz ettiniz. Ben de takdirle karşılıyoruz ve her türlü desteği de, e, hem kendi adımıza hem size sunmayı arzu ederiz. Kurum olarak ev sahipliği yapmaktan memnuniyet duyduğumuz Yeni Normalde Dijital Ekonomi başlığıyla gerçekleştirilen bu önemli etkinliğin ilgili tüm paydaşların devam eden güçlü işbirliğine katkı sağlayacağına inanıyorum. Birbirinden önemli konuların görüşüleceği kurultayda emeği geçen herkesi şimdiden tebrik ediyor, Türkiye Bilişim Derneği'ne ve tüm katılımcılara teşekkürlerimi sunuyorum. Kıymetli katılımcılar, içinde bulunduğumuz pandemi tüm dünyayı derinden etkileyerek bugün içerisinde pek çok şeyi sığdırdığımız yeni normal kavramını ortaya çıkardı. Uzun yıllar alması beklenen değişimler hızla gerçekleşerek her alanda dijital dönüşüme kapılar açıldı.
Bizler de mesafelerin artması ile hayatımızın aldığı dijital çözümlerin işlerinizi ne kadar kolaylaştırdığına yakından şahit olduk. Kamu iş dünyası ve vatandaşlar olarak hayatın her alanında dijitalleşmenin getirdiği yeni normali artık olanca hızıyla yaşıyoruz. Dijital dönüşüm artık bir tercih ya da seçim değil, tamamen zorunluluk oldu. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de dijital dönüşüm insanların günlük yaşamında, davranış ve alışkanlıklarında değişikliklere yol açıyor. Aslına bakarsanız dijital yerliler olarak adlandırabileceğimiz gençler teknoloji alanında gerçe- gerçekleşecek her türlü değişime zaman doğumlarından itibaren hazır. Ancak dijital göçmen olarak niteleyebileceğimiz orta yaş grubu insanlar, şirketler, devletler bu kavram ve yaşam biçimine alışmak için büyük bir çaba içinde. Dijital hayat olarak o kadar hızlı değişim gösteriyor ki pandemi öncesi genel itibariyle gündemimizde olmayan bir evren de var. Metaverse. Bu evrende milyonlarca dolar alıcı bulan araziler, yüz binlerce dolara satılan yatlar, metahumanlar, hepsi hayatımızın sanki hep varmış gibi hissetmeye başladık. Yeni normal dijital ekonomiyi konuştuğumuz bu etkinlikte dijital ekonomiyi yakın zamanda domine edeceğine inandığım bu gelişmeler hakkında farklı bir etkinlikte daha detaylı konuşma fırsatı buluruz. Belki farklı bir değerli katılımcılar, otomasyon, yapay zeka ve dijital teknolojilerin toplum ve ekonomi üzerindeki etkisi her geçen gün daha fazla hissediliyor. Bu etki ekonomik ve sosyal değişimlerle birleştiğinde daha da büyürken artan verimlilik ve yeni hizmetlere olan talep ile ekonomik büyümeyi de destekliyor. Araştırmalar çoğu teknolojiyle ilgili sektörde olmak üzere iki bin otuz yılına kadar otomasyon ve dijitalleşmenin etkisiyle şu an var olmayan bir milyon sekiz yüz bin ilave istihdam sağlayabileceğini öngörüyor. Dünyanın en büyük on şirketinden yedisinin teknoloji firmalarından oluştuğuna ve bu firmaların da beşinin neredeyse tamamen yazılım odaklı olduğunu görüyoruz. Dünyada durum böyleyken teknoloji ve bilgi odaklı yeni ekonomik düzenin önde gelen sektörlerinden olan yazılım sektörü, özellikle Türkiye gibi genç nüfus ve gelişme potansiyeline sahip ülkeler için önemli avantajlar sunuyor. Genç ve dinamik nüfusumuzla ülke olarak güçlü bir potansiyelimiz bulunuyor. Günümüz trendlerini belirleyen ve teknolojinin içine doğan gençler, geleceğin teknoloji ve dijitalde olduğunun farkında olarak kendilerini dijital dönüşüme hazırlıyor. Yatırımlarını, eğitimlerini ve hayatlarını da dijitale entegre eden gençler, üretim modellerinde de dijital dönüşümü başlatıyor.
Sayıları giderek artan yazılımcı, mühendis ve veri yorumcularımız ile özellikle yapay zeka ve robotik alanda önemli işler başaracağımıza inanıyorum. Ülkemizde girişim ekosistemini inceleyen araştırma, araştırmalara baktığımızda geçtiğimiz yıl yüz altmış beş girişimcinin yüz otuz dokuz milyon dolar yatırım aldığı görülüyor. En çok yatırım alan ilk üç girişime baktığımızda yerel pazarlarla kalmayıp dünyaya açıldıklarını ve bu sayede öne çıktıklarını görmekteyiz. Geride bıraktığımız son iki yılda yüz kırk bir oyun şirketinin kurulmuş olması ve yine geçtiğimiz yıl ülkemizden oyun şirketlerinin yüksek rakamlarla satın alınması ülkemizde oyun sektöründe kaydedilen ilerlemenin göstergesi niteliğinde. Ülkemizdeki başarılı girişimlere ve girişimcilere daha nicelerinin eklenerek çoğalmasını ve ülkemize olan katkılarının gün geçtikçe artmasını temenni ediyorum. Değerli misafirler, ülkelerin ancak üretimle güçlenebildiğinin, ithal edilen ürünleri kullanarak uzun vadede dünyada söz sahibi olunamayacağını biliyoruz. Özellikle haberleşme, savunma gibi yüksek teknolojiye dayalı sektörlerde yerli ve milli imkanlarla üretim yapmak öncelikli hedeflerimiz arasında yer alıyor. Ülkemizde Ar G E çalışmalarının hız kazanabilmesi amacıyla üç G yetkilendirmesiyle başlayan ve dört buçuk G yetkilendirmesiyle devam eden çalışmalarımızda operatörlerimize şebekede belirli bir oranda yerli ürün kullanma yükümlülüğü getirmiştik. Bu çalışmalarımızı ilgili paydaşlarımızla birlikte beş G içinde yürütüyoruz. Ancak artık amacımız bu oranın tamamının imkanlar dahilinde yerli ve milli olması. Amacımız beş G'ye yerli ve milli imkanlarımız ile geçmek ve aynı zamanda bu ürünlerin ihraç edilebilmesini sağlamak. Bu hedefle yürütülen uçtan uca yerli ve milli beş G projesi kapsamında somut çıktılara ulaştığımızı görüyoruz. beş G ile ilgili yaptığımız çalışmaların mimari ve hali hazırda lokomotif olan Bakan Yardımcımız Sayın Ömer Fatih Sayan, inanıyorum ki hitaplarında beş G'ye az önce değindiler. Haberleşme teknolojilerinde gelişmeler o kadar hızlı ki beş G henüz yaygınlaşma başlamadan ve dünya üzerinde dört G'ye ulaşmamış pek çok ülke varken gelecekte karşımıza çıkacak olan altı G teknolojisinden konuşma başlamış bulunuyoruz. Hayatımızdaki hızlı gelişmeler ve endüstriyel ihtiyaçların haberleşme teknolojileriyle vazgeçilmez işbirliğinin hızla ilerliyor olması, haberleşme teknolojilerinde yeni nesil teknolojilerin de ortaya çıkmasını kaçınılmaz kılıyor.
altı G ağları yapay zeka ve makine öğrenimi teknolojileri yardımıyla yeni akıllı uygulama teknolojileriyle bizleri tanıştırmayı hedefliyor. beş G ile karşılaştırıldığında altı G kablosuz iletişim ağları da çok daha yüksek spektrum, enerji ve maliyet verimliliği, daha yüksek veri hızı, on kat daha düşük gecikme, yüz kat daha yüksek bağlantı yoğunluğu, daha fazla otomasyon imkanı, milisaniyenin altında zaman gecikmesi sağlaması bekleniyor. Tüm dünyada çalışmaları hız kazanmış olan altı G ile ilgili olarak ülkemizde de işletmecilerimizin ve özellikle üniversitelerde akademik seviyede önemli çalışmalar yapılmaya başlamış olması bizi mutlu ediyor. Değerli katılımcılar, dijital teknolojiler toplumumuzu ve ekonomimizi değiştirmeye devam ederken ürünler, pazar oyuncuları, kullanıcılar, ağlar ve teknolojiler arasındaki sınırlar da giderek azalıyor ve birbirini etkileyen, büyüyen bir hizmet ekosistemine dönüşüyor. Bu nedenle düzenleyici kurumlar için de yeni dünya düzenine uygun düzenlemeler yapmak önem arz ediyor. Düzenleyici kurumlarca artık sadece altyapı ile şekillenen pazarların değil, bu altyapıların üzerinde sunulan dijital hizmetlerin de farklı disiplinlerle çok boyutlu olarak analiz edilmesi ve düzenlenmesi gerekiyor. Bakanlığımız ile birlikte B T K olarak bu gelişmelerin içinde yer alıyor, çalışmalarımızı çok boyutlu olarak sürdürüyoruz. Öncelikle yerli ve milli teknolojilerin ve yazılımların üretimi için kendi kaynaklarımızın en temelinde yetkin personel yetiştirmeyi hedefliyoruz. Bilgi ve iletişim teknolojileri alanında kendini yetiştirmek isteyen gençlerimize B T K Akademi çatısı altında eğitimler veriyoruz. B T K Akademi olarak çevrim içi eğitimleri başarıyla tamamlayan, tamamlayan öğrencilerle B T K Akademi Atölye eğitimleri de gerçekleştiriyoruz. Atölye eğitimlerinde yüz yüze eğitimler yapılarak uçtan uca yazılım projeleri gerçekleştirerek öğrencilere çalışma hayatına hazırlanıyor. Değerli misafirler, sözlerime burada son verirken bu önemli etkinliğe otuz sekizinci kez düzenleyen Türkiye Bilişim Derneği'ne ve emeği geçen herkese şükranlarımı iletiyor. Kurultayın sonuçlarının hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.